sekiz. Araba geldi. Araba geldi beyler.
Araba geldi. Cover.
Herhalde bittiler. Ne diyorsunuz?
Yok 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 yok. Benim önümdeymiş lan, yatıyor, dur.
Tamam. Geliyorlar. Geliyorlar. Ben şunu bir o da attı.
Oha.
Canıma bak.
Sakın. Sakın.
Tam şeyde. Arabanın orada.
Şuradan çıksam göremez miyim arkadan gitsem? Kapıyı açma.
Şurada bir yerde. Bittiler abi. Kıpraşma lan işte. Biri direkt öldü.
Ya U M P buldum ben.
Şu hangarın sonunda birisi de. Direkt önüme çıktı.
Ya. Kapı önündeyim. Tam önünde.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim.
Lan!
Lan lan lan.
Uzaktan.
Ulan abi aklım gitti.
Satana kadar mamiyi aldı.
Mami yalan beni gördü şimdi.
Yedi.
Yedi. Baygın o.
Bir daha yedi.
O baygın.
Ha bayıldı. Arabaya bindi.
Öldü.
Çok iyi be.
Lan bir kask yelek ver, gözünü seveyim hadi ya.
Baygın. Baygın orası baygın.
Sola
Bu da baygın.
bayıldı. Kim yok? Bandajım yok yani.
Bir baygın.
Vereceğim ben sana. Tamam anladım. Oha.
Bir baygın var abi.
Bir kişi buradan size doğru geliyor.
Bir baygın.
İkisi birden geldi ya.